Selam, bu Erenay. Bu videoyu beğendiğin zaman Erenay gerçekten çok mutlu olur. Beğenmezsen üzülür. Hem abone olup hem de videoyu like attığın zaman da seni çok sever.
Flames, now we become.
Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle Minecraft'ta Cake Wars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda Erşen abi var ve çift facecam var. Hoş geldin abi.
Hoş buldum. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bundan önceki çift facecam'e gerçekten çok deli bir like gelmişti. Aynı like'ları buna da bekliyorum lütfen. Erşen abi kaç like istiyoruz bu videoya?
iki bin. Ve artı çilekli kek.
iki bin like bence bu videoya kesinlikle atabilirsiniz siz. Ben size güveniyorum, siz yaparsınız. O zaman şöyle hemen ortaya doğru gidiyorum Erşen abi ben.
Tamamdır kardeşim. Ben de hemen bir endstone'da kapatayım.
Kek varsa e, bilmeyen arkadaşlar varsa da aynen öyle.
Kazmasız gelenler kıramasın.
Kek varsa bilmeyen arkadaşlar varsa da hemen kısa bir özet geçeyim arkadaşlar. Normal bildiğiniz egg wars gibi ama sadece burada kek var. Keki yenilen kaybediyor. Kenarda zümrütler, e, nether starlar falan filan var. Ortaya alıyorum abi ben bu arada.
Tamamdır kardeşim, süpersin. Ben keskinliktir, korumadır falan hepsine bakacağım.
İzledikçe Aynen tamam, izledikçe zaten göreceksiniz arkadaşlar. Daha detaylı bir şekilde. Daha fazla kek var istiyorsanız da kesinlikle like atıp abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abi ortada bana e, üç vs iki yapıyorlar.
Yeah.
Biraz tamam, sarılar ortaya ele geçiriyorlar.
<laughs>
E, yardım e, tamam <laughs> öldüm ben. Evet. Bunu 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 görmemezlikten gelebiliriz. Çünkü iki vs bir falandı filandı derken ortalık karıştı.
Emerald'ları falan alıyorum ben ya. Emerald'ları falan gideceğim, alacağım.
E, tamam.
Şimdi bir obsidian falan da lazım. Birkaç tane böyle targeter gelebilir.
Aynen öyle. Bu arada Erşen abinin kanalında arkadaşlar kartlar kısmında bulabilirsiniz.
Gidelim de alalım.
Kesinlikle gidip onun kanalına da göz atmayı unutmayın. Abi ben sandığa koyuyorum bizim emerald'ları.
Okey kardeşim.
Aldığım emerald'ları. Bir de ufak bir set kasıldıktan sonra hemen ortayı falan filan adamları adamları halledebiliriz zaten. Değil mi?
Tamamdır. Aynen öyle. Sarı bu arada şeye gidiyor. Kendi Emerald'larına falan gidiyor ve setinin yarısını almış buraya gelecek. Baba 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 baba.
Öyle mi? Tamam, ben sana yardıma gelebilirim bu arada.
Aynen.
Geliyorum şu anda.
Ben de ufaktan uzuyorum burada.
Oho abi sana birazcık olay çıkartacaklar galiba orada. Bir de birazcık lag mı var?
Gel bakayım gel.
Bende ping mi var yoksa ya?
Erenay'ı çağırdım. Gel buraya gel. Erenay'ı çağırdım.
Gel lan buraya.
Gel.
Oğlum sen delikanlıysan onu beni bloğ sıkıştırdı abi.
Gel gel. Tuzak yedin Erenay.
Abi beni bloğ sıkıştırdı ya eleman. Aa sen kestin mi? Helal be.
Ya.
Abi.
Ya sen kardeşim bir dokuz bir sekiz fark etmez. Eşonayı affetmez.
<laughs> Hadi bakayım. Bu Erşen abiden özlü sözler. Abi ben sana Emerald <laughs> şey ego.
Ego.
Ego ego yaptı. Ben bunu izlemem daha falan filan böyle.
Ego.
Ben sana Emerald'ları atayım abi şöyle de.
<laughs>
Sen onları iyi kullanıyorsun.
Okey, sarı sandık var. Sarı sandığa koyabilirsin.
Sarı sandığa, sarı sandığa ben koydum zaten hepsini.
Oradan alabilirim.
Çalmasınlar oradan. Dikkat et sen al.
Oo, alayım alayım ben alayım hemen bir korumamızı basıyorum.
Ki of, süper.
Hadi.
Abi ben o zaman ufak ufak operasyonlara başlıyorum. Ufak ufak kek yeme challenge'ları.
Tamamdır kardeşim.
Kekler, mekler falan filan derken arkadaşlar bu arada Hypixel'le kavgalıyız. <laughs> Bana bana şey vermediler, tag vermediler.
Pastaneci Erenay.
<laughs> Hypixel'e buradan <laughs> bütün yorumlarda nefretinizi, kininizi kusabilirsiniz.
Hypixel?
Ay pardon. Mine, Mineplex'teyiz şu anda değil mi?
<laughs> Mineplex ya iyi değil ya.
Benim kafa gitti ya. Abi ben sarıları yiyorum. Sarılıyorum, sarıları yiyorum ve afiyet olsun, bal şeker olsun.
Helal.
Tamam, sarılar e, ufaktan pastaneci Erenay <laughs> işi tamamladı.
Pastaneci Ero. Erenay.
Ve abi hepsini kestim ben burada ya. Neyim ben chat? Abi bunun şerefine hala like atmadıysanız harbiden yani bir like'ınızı alırım şimdi.
<laughs> Chat.
Bu kadar adam doğuruyoruz burada, ediyoruz.
Sen kasap mısın kardeş? Falan.
Ya abi boş zamanlarımızda kasaplık yaptığımız doğrudur şimdi falan.
Helal.
<laughs> Şöyle şunları chest'e koyayım da e, şey olmasın, sıkıntı olmasın.
yirmi tane daha emerald alırsak full opsiyiz. Gelin kırın bakayım hadi bizi. Gelin.
Hadi bakayım. Abi ben bu arada sarıların ele geçirdi. Emerald'ı da hemen ele geçiriyorum. Ee, Erşen abim.
Üf. Evet.
Geçen videoda çok uzun bir şifre vermiştin ve bunu gerçekten herkes yorumlara yazmış. Bu videoda da senden bir şifre isteyeceğim.
Vay.
<laughs> Ama daha kısa olursa, evet daha kısa olursa çok hoş olur abi ya.
Benden şifre istiyorsun. Çilekli keki çok seviyorum. Cake Wars oynuyoruz ya.
Ayda çilekli keki çok seviyorum o.
Evet.
Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın diyecektim. Redlerin zaten şeyi kırılmış abi. Ben de adamları şey yapıyorum ya. Şu adamı da keselim, eleyelim.
Protection ikimiz de hazır.
Abi sen nesin ama ya? Beni şımartıyorsun Erşen abi.
Ya.
Ee, şey tamam, bu adamı da kestim.
Oğlum sarıları eledin sen, bitirdin yalnız ya.
He, sarıları yedim bitirdim abi ve sadece yeşiller kaldı.
Vicdansız.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya birazcık fazla hile. <clears throat> Neyse boşver, sonra anlatacağım.
<laughs> Şey tamam. Erenay Client'i kullanarak arkadaşlar siz de falan.
<laughs>
Peki Erşen abi, bunu hem yorumdakilere yani videodakilere soruyorum hem de sana soruyorum. Yok mu bir Erenay Client çıkartmam gerçekten?
Erenay Client çıkartıyoruz. yedi bloktan vuruyoruz. Hadi bakalım eyvallah.
<laughs> Yalnız ben var ya abi şu anda yeşillerin şeyi oldum. Onlar obsidyen yapmışlar sanırım. Ee, o of of bu adam hile mi ya?
Oo, hadi bakalım.
<laughs> Şey ee, yok değildir inşallah ya.
Kardeşim keskinlik iki de geliyor. Geldi bile. Bir dakika gelmesin.
Süper. Gelmedi mi?
Basmışız zaten.
<laughs> Öyle mi?
Bizimkiler basmış.
<laughs> Bizimkiler basmışlar herhalde. Bu arada e, arkadaşlar ara sıra hatırlatıyorum fakat unutuyorsunuz, ondan hatırlatıyorum.
Ya da ben bastım.
Bu önemli değil mi Erşen abi? Video like atmayı ve kanala hala abone değilseniz kesinlikle abone olmayı unutmayın. Çünkü insanlık hali, ben de bazen video izlerken unutuyorum. Hani siz de unutmuş olabilirsiniz diye ufak bir hatırlatmak istedim. Ne kadar like o kadar çok video. Çünkü like'lar bizi gaza getiriyor. Doğru mu abi?
Önerilenleri çıkartıyor.
Hem önerilenleri çıkartıyor hem de bizi gaza getiriyor. Yani her türlü destek olmuş oluyorsunuz.
Ya şöyle obsidian yapayım da base'ci başılığın gerçekten bir numaralı adresine hepiniz hoş geldiniz.
Şöylecime. Abi sen sen bir tık iyisin galiba ya. Ha? Böyle
Ya ben bir tık egoist ve proyum galiba.
bizim her şeyimiz gelişmiş yalnız. Bu neye? Ben neye basacağım bunu ya?
Ya sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun?
Neye basacağımı şaşırdım.
Ben diyorum ki ben base'deyim, sen için rahat tut diyorum. Hala her şeyimiz basılı diyorsun ya.
Ya Erşen abi kral adamsın ve selamlar. <laughs> Şöyle ben şey almam lazım buradan, bir kazma aldıktan sonra her şey benim için daha tatlı olacak ve onları kırmaya gitmek istiyorum.
Arkadaşlar Erenay'ın ışığı çok güzel olmamış mı?
Evet ya, ışım, ışım çok tatlı. Ben ya abi hani böyle şey yapıyorlar ya, bu YouTuber'lar çok kazanıyor da ediyor da falan da filan da. Yine sizi harcıyoruz yani.
Ne oldu ya?
Yine kendimiz için hani videolar daha kaliteli olsun diye falan filan.
Ekipman, ekipman falan filan.
Aynen öyle. Bize geldi adamlar bu arada. Bu ne cesaret. Bu ne cesaret kardeşim.
Yiğidim seni tanımak istiyorum. Gel buraya.
Gel lan buraya.
Gel bakayım gel.
O. <laughs> Aşağı attım abi, tutun onu. Tamamdır C C.
Yes.
E o zaman abi bunlara bir ceza kesme vakti gelmedi mi sence de?
Ya yeşiller.
Bu arkadaşlara seninle birlikte gidelim.
Yani demeyeyim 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 diyorum. Erenay oba.
Şımardılar sanki değil mi?
Bunlar obsidiyen de almış.
Evet ben dedim ya sana abi obsidyen olmuşlar diye. Ee, ben ben şey yapıyorum, kırıyorum o zaman abi.
Pek ihtimal verememiştim de. <laughs>
Sen beni korudun herhalde.
Ben seni korudum.
Şey tamam.
Ve
Abi bana vuracak. Nasıl kimsin lan? Hı?
<laughs>
Ee, tamam beni korursanız çok hoş olur. Şey tamam. Ee, kendimi kapatacağım ben.
kendini kapat artık. Kendini kapat.
En iyisi bunu yapayım.
Kapat artık.
<laughs> Evet tamam. Tamam kendimi kapattım arkadaşlar. Sıkıntı yok ve güzel bir şekilde kek yiyeceğim şimdi. Hayır. Ha, o kim ya? Bizim adammış herhalde.
Erenay kek yedi, şişko oldu.
O zaman şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş, şu altı ve... Abi benim kekimi çaldı. Oğlum sen kimsin lan benim kekimi çalıyorsun?
Ben şu killleri alayım da M V P olayım ya.
Ee, şey... Abi bence sen onu unutmasın. Bu adama niye vurulmuyor bunlara ya? Erşen abi.
Neden? Ne olmuş?
Adamları vuramıyorum.
He, spam protection'dır ya. Sen onu şey yapma.
O nasıl spam protection abi? He, daha yeni vurmaya başladım. Ya sen nereye gidiyorsun abim? Ya sen bizi mi yiyeceksin?
Ya sen bizi mi yiyeceksin?
Gel lan buraya. Gel buraya gel. Kaçma buraya gel. Adam bir de laklı laklı gidiyor ya. Ah düştü.
Sen bizi mi yiyeceksin?
<laughs> Abi çocuğun dişini ya abi M V P M V P tabii ki de E R N tuncel oluyor. Burada egoistlik yapması gereken kişi Erşen abiydi ama ben yaptım. Neyse ilk part güzel bir şekilde çıktı.
Maalesef.
O zaman şöyle hemen ikinci parta doğru geçelim.
Geçelim.
Part geçişi. Evet arkadaşlar ikinci partta karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz. Erşen abi bu sefer daha hızlı bitirelim diyorum şu oyunu. Ne diyorsun?
Hızlı hızlı kırmızılara bu arada.
Hızlı hızlı evet.
Kırmızılara.
Kırmızılarda taglı arkadaşlar var. Beni hafif bir korkutmadı değiller. Erşen abi videonun şifresi neydi bu arada?
Tam karşımız. Tam karşımız. Çilekli keki çok seviyorum.
Çilekli keki çok seviyorum o. Yorumlar kısmına yazanlar herkese güzel güzel kalpleri atıyorum abi. Videoyu buraya kadar izlediğinizi belli ediyorsunuz benim gözümde ve evet Cake Wars'u ve Cake Wars'u seviyor musunuz?
Neden kek? Çünkü Cake Wars oynuyoruz.
Bunu da yorumlarda hatta kartlar kısmında şu anda koymuş olmam gerekiyor. Oradan da yanıtlarsanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü ben seviyorum. Cake Wars'ı seviyorsanız eğer e, şey olur çünkü. Sürekli atmaya çalışırım Cake Wars.
O hasarlar da geldi.
Abi bu sorular kim? Oğlum siz hayırdır lan? Erenay Tuncel'e böyle iki versus bir keserim sizi, hadi evinize.
<laughs>
Hadi evinize kardeşim. Aa, abi kırmızı bana vuruyor oraya ortada.
Ben de yardıma mı gelsem acaba ya? Salsam mı base'i?
Kırmızı bana vuruyor oraya.
Kırar mı?
Oğlum siz hayırdır lan? Ha? <laughs> Abi iki versus bir araya aldılar beni ya. O niye geldi bize ya? Ve bayağı güçlü.
Oba!
İki kişi geldiler. Ne yapacağız bilemiyorum. Abi.
Ya kardeşim bizim base'de parti mi veriyoruz biz?
<laughs>
Gidin artık.
Harbiden bu nedir ya? Abi burada disguise yok mu? Aa düşürdüm.
Disguise olsam da
<laughs> Keko'yu düşürdüm. Tam aşağı attım birine.
<laughs> ya disguise olsak da bir şey oluyor ya böyle. Target, market oluyor yani.
Abi bir şey diyeceğim. Şey neden yapmıyorlar ya? Şu anda yeşillerin base'ine gitmesi gerekmiyor mu kırmızıların?
Yani amaç biziz şu anda.
E, tamam bir tanesinin canı çok az. Abi bu çocuk kaç bloktan vuruyor? Tam öldürdüm onu da. Diğerini alabilecek misin? Alırsın be.
Aldım aldım ya. <laughs> Aldım ya.
<laughs> Aman abi.
Aldım aldım, tam sıkıntı yok.
Bizim bizim adam full set olmuş bu arada.
<laughs>
Biliyor musun? Ben ben inanıyorum.
Evet.
Bunu kazanacağız bak. Bana güven. Trust me.
Midi alırsak kazanırız. Alamazsak hiçbir şey kazanamayız.
Trust me. Trust me abi. Ama bu adam neymiş böyle? Şey tamam ben kaçabilirim. <laughs> Abi bu bu adamlar bu adamlar Ender Pearl, Mender Pearl kanka sen ne yapıyorsun?
Kankam. Kankam siz ne yapıyorsunuz? Ender Pearl yedik. Ender Pearl yedik.
Sen ne kullanıyorsun kanka? <laughs> Bu neymiş ya? Yiyor kekimizi yiyor. Git artık git öl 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 ne olur öl.
Ya.
Tamam öldü, kekimizi yemedi.
Aa, iyi savunduk lan gene.
Vallahi iyi savunduk ama abi bir dahakine savunur muyuz onu bilmem.
Gene.
<laughs> Bir dahakine savunur muyuz onu bilmiyorum abi. Ay yeşil gelmiş.
Yiyorlar. Yeşiller yiyor. Yeşiller yiyor bizi.
Ya arkadaşım bir salsanıza bizi, neymiş bu ya bu kadar?
Aa. Vallahi bu ne ya?
Tamam.
Bir dakika.
Arkadaşlar iyi ki YouTuber tagım yokmuş.
Ne oluyor ya?
Bunu <laughs> keşfediyoruz burada da. <laughs>
Harbiden. Erenay sana kötü bir haberim var.
Evet abi.
Keskinlikle basmışlar.
Şey. Abi bende yirmi tane emerald var.
Ee, Resource Generator sayısına göre değişir. Ver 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 ver.
Yan base'den aldım. Bekle ama yan base'deyim. Ben hemen aşağı atlayayım geleyim o zaman.
Ver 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 ver. Aşağı atlama. Ender sandığını aşağı atla.
Ender sandığımı koydum, aşağı atlayayım geleyim hemen.
<laughs> Aynen.
Ama şey yapana kadar geldim zaten. Base'e geldim bari dur. Oo full şey mi olacağız şimdi? Full koruma falan filan mı olacağız?
Yok. E, opsiyon olacağız.
Ha.
Korumaları falan şeyle basıyoruz.
Abi ben sana şu chest'i bırakıyorum bak. Bıraktım sarı chest'i.
Tamamdır, alıyorum ben de orada.
Tamam.
Oo çok iyi oldu. Şimdi hemen ben buradan bir, iki, üç, dört, beş tane aldım. Hemen geliyorum buradan da bir tane kazmayı alıyorum.
Tamamdır. Ben de buradan bayağı bir şeyler aldım kendime.
Ondan sonra obsidyen kapatma.
Şunları da buraya koyayım da. Ölürsem tekrardan şey yaparız. Obsidian olduysak çok iyi bu arada ya.
Obsidyen şu an itibariyle
Sarıların base'e bir gittim abi. Orada şey var, parti var. <laughs> yirmi tane emerald falan.
ya onlar var ya, iyiler iyiler. Onlar orada emerald biriksin. Biz alır alır kullanırız.
Aynen beni kovaladılar şu anda, ben ortadan kaçtım abi.
<laughs>
Şey tamam geleceğim ama ben şu an onların yan yanındayım direkt abi. İşe yemeğe giriyordum yani.
Of attım. Attım adamı.
Helal. Abi yiyorum ben onları. Abi yiyorum ben onları.
Vallahi mi? Süper.
Aa bir tane kaldı, bir tane kaldı ısıramadım, bir tane kaldı ısıramadım.
Kırmızıları mı yiyordun? Kırmızıları mı yiyordun?
Evet, evet kırmızıları bir tane kaldı ısıramadım.
Tamam beraber gidelim. O zaman dur ben Ender Pearl taktiği yapayım onlara ya.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Bir tane kaldı ısıramadım ya. Son bir lokma arkadaşlar ya. Deli like. <laughs> Bunu her şeyden like istiyorum değil mi? Bunun şerefine deli like. Bunları direkt giriyorum ki.
Erenay. Tamam gir. Gir kardeşim.
Girdim. Şey selam. Aşağı atacaklar beni.
Yedin abi. Helal abime be.
Yedim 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 yedim. İşte bu be.
Helal abime be. G ve C.
İşte bu. Temizlik. Temizlik.
Arkadaşlar temiz clean up geliyor. Temiz clean up geliyor.
Temizlik zamanı.
Aynen öyle. Temizlik zamanı. Ben abi direkt kasılıp onlara rushlıyorum o zaman. K ne diyorsun K?
Güzel olur ki.
Tamamdır. Abi bize gelmesinler de aman. <laughs> Greenler?
Vallahi gelecekler. Gelecekler.
Greenler neden sürekli bize geliyor? İnatla.
Yani Y T ranktan dolayı galiba. YouTuber ranktan dolayı.
Olabilir mi de?
Şunu alalım.
Ha tamam.
Arkala onu. Arkala onu.
Arkalıyorum, arkalıyorum, arkalıyorum.
Arkala. Arkala.
Selam dostum.
Hadi.
Benim adım Erenay. Seninki ne? He he he. Abi bu canı gitmiyor bunun.
Onu, onu bir alalım. Onu bir alalım. Onu bir alalım.
E, canı gitmiyor bunun. Nereye lan?
Koruması da var. Keskinliği de var.
Sen sen kimin taktiğini kime yapıyorsun? Delikanlı. He? Abi bu kaçıyor.
Evet. Oba.
Abi bu kaçıyor.
Yeşiller de koruma keskinlik basmış.
Ben bunu kovalıyorum.
Kaçacak kaçacak. Onların hepsi kaçacak. Adamların keki yok.
Ee, bunun kılıcı falan filan bayağı iyi de bakalım ne olacak ya. Alacak beni büyük ihtimalle. Aynen. Abi adamın adamı yarı canını aldım ama şey ya abi. Kesinlikleri falan çok iyi. Korumaları falan çok iyi.
Hı?
Arkadaşlar şu anda video da çok uzun oluyor. Büyük ihtimalle ben keserim. Bu kadar uzun izletmem size ama ee, bayağı uzun oldu yani. Gayet güzel video oldu. Şöyle hemen şuradan da aha.
Ne?
Aha.
Yeşil bizi yedi. Obsidyen olmamıza rağmen kırdı.
Bizim takımdakiler uyuyorlar herhalde.
Senin benim haricimde bir adam var zaten.
Öyle mi? Abi şey, base'e mi geleyim ben?
Hı.
Nereye geleyim?
Vallahi ölmemen lazım işte o.
Evet şu anda ölmemem lazım. Senin de ölmemen lazım abi, aman dikkat et.
Bu arada öldük biz.
Öldük mü? Sen öldün mü?
Net öldük yani. Net öldük yani, onu söyleyeyim.
<laughs> Öldün mü? Aha öldü.
Hmm.
Eyvah. Ne yapacağım ben tek başıma şimdi?
Ender Pearl stackleyeceksin. Oradan oraya zıplaya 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 oynayacaksın.
Olur mu abi böyle nasıl oynayayım, adamlar üç versus bir ya. Buradan da şey çıktı.
Oo, ben öyle dört versus birler falan çok aldım öyle, sıkıntı yok.
Abi ben sen değilim, kek varsın piri değilim ben, gözünü seveyim.
<laughs>
<laughs> Yapma canını yerim abi. Ben elmas set falan filan alıyorum burada korkudan kendime şu anda. Nether Star'ım Nether Star'ım da yok. Keskinliğimiz de yok.
Şimdi hmm.
Bayağı sıkıntı yani. Kaç ka ka Heh.
Erenay, Erenay on bittekini on al, on al, on al, on al.
Yayı oku var.
Tamam var da yumruk bir değil.
Gidemiyorum ki.
Yumruk bir değil.
Dur bir dakika, bir tane elma alayım abi. Bayağı azalttı canım ya. Şuradan hemen bir elma. Ne kadardı? O sekiz emerald mı?
sekiz.
Oha.
sekiz olması lazım.
Aynen ben bunu da alamıyorum abi. Ya nasıl o kek yani? Nasıl şey olduk ya? Bunlar bana gelecekler bu arada.
Hmm.
Onlar istekli gelecekler bana da. O vuramadı. Vuramadı. En azından bir tanesini alayım da abi kan davası kalmasın ya. Şş, sen gelsene.
Ee, canı gitmiyor.
Aşağı düşür.
<laughs> Abi canı gitmiyor.
Aşağı düşür. Aşağı düşür.
Erşen abi canı gitmiyor adamın.
Full diamond set koruma iki olduğundan olabilir.
Aynen.
Öldün. Sen öldün.
Aa! <laughs> Ya yapacak bir şey yok ya. Olsun, yine de güzel şey yaptık, fight döndürdük yaptık ya.
<laughs>
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Lan oğlum ya.
Abi sana da çok teşekkür ederim geldiğin için.
Rica ederim kardeşim.
Videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir yerde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.
Uykular haram oldu, gençliğim bahtalanda oldu. Ah çok sevdim yalan oldu, zalim geceler. Geceler, geceler, yıktı geceler.